Evet, ben İnceçay Köyü Dernek Başkanı Yılmaz Dinç. iki bin on iki altıncı ayın altısında e, ikinci dönem olarak aynı yönetimle göreve geldik. Geldiğimizde derneğimiz uzun süre faaliyet dışı kalmış, kapalı kalmıştı. Daha önceki yönetimin ve köylülerimizin ilgisizliğinden dolayı derneğimizi açarak faaliyet başladık. Hatta genel kurul evrakları bile verilmemişti. Biz e, talip olduğumuz yönetimin genel kurul evraklarını da bizzat hazırlayarak dernek yönetimini aldık. Bu zaman zarfı içerisinde derneğimizin iç müştemilatını düzenledik. Köylülerimizin hizmetini açtık. Cenazelerde, düğünlerde, nişan merasimlerinde derneğimiz faaliyetlerine devam etti. Cenaze olduğunda taziyeler derneğimizde yapılıyor. Nişan merasimi olduğunda derneğimizde yapılmaktadır. Kışın derneğimizde, köylülerimizle sürekli faaliyet halindeyiz. Toplantı yapıyoruz, istişare yapıyoruz. E, cenaze olduğunda e, derneğimizde toplantı yapılıyor. Kendilerine yardımcı oluyoruz. Düğünlerde yine aynı. Onun dışında hafta sonları kebap vuruyoruz. Köylülerimizin gıda ihtiyacını karşılamış oluyoruz. Kebap ihtiyaçlarını karşılamış oluyoruz. Dinlenmelerini sağlıyoruz. Her yıl geleneksel piknik şöleni düzenliyoruz. iki bin iki yılında kurulmamıza rağmen e, ara verilen dönemi saymazsak bu yıl yedincisini düzenlediğimiz İncesu piknik şölenini yaptık. Çok güzel geçti. Geçen yıl da Kızılcahamam'da aynı şekilde şölen düzenledik. Yani önceki yıllarda çeşitli eğitim faaliyetleri de yaptık ama bu yıl onu yapamadık. E, kısıtlı imkanlar nedeniyle. Tabii derneğimizin yeri kendimizin. Önceki e, yönetimin döneminde derneğin yerini ödedik. Heh. Önceki, daha önce ben derneğin yönetiminde bulundum yine. Aynı ekiple. O zaman derneğimizin yerini aldık. Daha önce alınmıştı bizden altı ay önce ama ağırlıklı olarak bizim dönemimizde parası ödendi. Şu an yer bizim köyümüze ait. Faaliyetlerimiz bunlar. Yani İnceçay Köyü ismini e, yaşatıyoruz. Köyümüzde geçmişimizle bağımız devam ediyor. Yani gönlümüzden geçen bir faaliyet düşünüyoruz. Köyümüzde böyle bir şenlik, şenlik düzenlemek ama yol uzak olduğu için, şu an imkanlarımız da kısıtlı olduğu için bunu yapma imkanı bulamadık. Ama bu yüreğimizde bir ukde. İnşallah en kısa zamanda köyde de e, Ziyaret Tepesi denilen yerde eskiden dedelerimizin yaptığı, babalarımızın yaptığı gibi bir şölen yapmak gönlümüzden geçiyor. İnşallah imkan el verir.
Bu arada ben bütün köylülerime, Ankara dışında yaşayan, İstanbul'da, Bursa'da, yurdun çeşitli yerlerinde yaşayan köylülerime seslenmek istiyorum. İnşallah bu sitede bizi ziyaret ederler ve duyarlar. Derneğimizle ilgilerinin devam etmesini istiyoruz. Bizi arasınlar, birlikte faaliyet yapalım. Köyümüzün adını yaşatalım. Gelecek nesillere, çoluk çocuğumuza köyümüzü tanıtalım. Aramızda bu köy bir vesiledir, bir bağdır. Bu bağımız devam etsin istiyorum. E ayrıca e, bize bugün büyük bir katkıda bulunan Abdülkadir Bey'e sonsuz teşekkür ediyorum. Bütün köylülerimize teşekkür ediyorum ama Abdülkadir Bey'e ve şu an beni çeken ve bugün sabahtan akşama kadar yorulan isminiz?
Coşkun Kuku.
Efendim?
Coşkun Kuku.
Coşkun?
Kuku.
Coşkun Kutu Bey'e teşekkür ediyorum. Bugün yedincisini düzenlediğimiz İncesu e, Piknik ve Kültür Şöleni'ne sabahtan akşama kadar kamerasıyla ve fotoğraf makinesiyle yemeden içmeden e, bizleri çeken, günkü şölenimizi kayıt altına alan arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.